Evet, tekrar birlikteyiz. Benim çok değer verdiğim, hakikaten artık benim diyeceğim, e, Gebze Teknik Üniversitesi konumuz bu. Değerli konuğumuz Gebze Teknik Üniversitemizin değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Hacı Ali Mantar hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Üniversiteyi en az sizin kadar seviyorum ve e, destekliyorum. Yani e, çok doğru bir kelime olmayacak ama birçok öğrenciyi gönderiyorum size.
Sağ olasınız.
Göğsümü gere gere güvenerek.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ee, tabii ki hani geçmişi, yüksek e, şeyi olması, teknoloji enstitüsü olması, sektörün sanayinin tam içinde olması, birçok yerin merkezinde olması, İstanbul'a, Bursa'ya bilmem neye yakın olması, tabii ki bunlar da önemli bir faktör herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Yani bizim üniversitemiz biraz önce bahsettiğiniz gibi Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü olarak kuruldu. Aslında bunun kurulmuş amacı da üniversite ve sanayi işbirliğini daha etkin, daha verimli kılmaktır. O günden bugüne de bu misyonuyla devam ediyor. Gelen giden tüm rektörlerimiz, tüm yönetimlerimiz de bu misyonu devam ettirmiştir. Gebze Teknik Üniversitesi Kocaeli ile İstanbul'un tam sınırında, bir tarafı denize komşu, diğer tarafı E beş, ormanlık bir e, alanda, zeytinliklerimiz var. İçerisinden demiryolu geçiyor, Marmara'yı geçiyor. Ulaşım açısından da, e, ko, e, lokasyon açısından da çok önemli bir yerde e, bulunuyor. Yine dediğim gibi doğayla iç içe olan bir üniversite.
İstanbul'daki en güzel kampüslerden bir tanesi.
En güzel kampüslerden bir tanesi. Kampüsün içerisine girdiğinizde siz adeta bir e, şeyde e, doğal bir hayatta e, kendinizi bulabiliyorsunuz.
Çarpılıyorsun. Bunlar çok güzel ama e, bunlardan çok daha önemli olan e, nitelikli akademisyen kadrosu, yurt dışı doktoralı olanlar, yabancı dili, öyle değil mi?
Kesinlikle, yani bir üniversitenin zaten kalitesini, kaliteli öğrencisi, kaliteli akademisyeni, çalışkan idari personeli belirler. Bizim üniversitemiz de kurulduğu günden beri akademik kadronun kalitesine çok önem veriyor. O zamanlar ilk kurulduğunda birçok akademisyenimiz Amerika'ya, İngiltere'ye, Japonya'ya, Kanada'ya, değişik ülkelere gitmiş. Diğer kısmı da Türkiye'deki kaliteli üniversitelerde doktora eğitimlerini almış ve geldiklerinde de o ülkelerdeki araştırma nasıl yapılıyorsa bizim ülkemizde de aynı metodu uygulamaya çalışmışlardır, çalışıyorlar da. Bu açıdan baktığımızda bizim üniversitemiz Araştırma olarak çok çok iyi bir konumda. Aynı zamanda eğitime de çok önemli.
Burası bir araştırma üniversitesi esasında.
Araştırma üniversitesi, Türkiye'nin ilk araştırma üniversitelerinden bir tanesi.
La- Laboratuvarları mükemmel ama en büyük laboratuvarı sektör sanayi zaten.
Kesinlikle, yani zaten öğrencilerimiz kötü değil Sadık Bey. Türkiye'deki tüm üniversitelerdeki öğrenciler kaliteli öğrenciler. iki buçuk üç milyon kişinin arasından seçiliyor.
Tabii.
Ha bizim öğrencilerimiz daha yüksek puanlarla geliyor, daha da kaliteli diyebilirim. Ama asıl olan bu öğrencilerin özgüven kazanması, bu öğrencilerin iyi bir eğitim görmesi. İyi bir eğitim de sektörün içinde olduğunuz zaman iyi bir eğitim alırsınız.
Uygulamalı.
Problemle direkt karşılaştığınızda problemi çözerken buraya dahil olduğunuzda siz ciddi bir özgüven kazanıyorsunuz. Biz de sektörle iç içe olduğumuz için, sektörle iç içe olmak sadece sanayi bölgesinde yer almak değil. Biz üniversitenin içerisinde sektörle iç içeyiz. Hocalarımız ciddi bir şekilde üniversite sanayi işbirliği projeleri yapıyorlar. Üniversite sanayi işbirliği projeleri yaparken de <coughs> öğrencilerimize, lisans öğrencilerimiz, yüksek lisans öğrencilerimiz, doktora öğrencilerimizi bizzat o projelerin içerisine, o konuların içerisine dahil ediyorlar. Dahil olduğunda da işte bu öğrenciler özgüven kazanıyor, bilgi sahibi oluyorlar, deneyim sahibi oluyorlar ve bu şekilde de kendileri batıdaki en gelişmiş üniversitelerden farklı görmüyorlar. Hatta daha da iyi diyebilirim.
Evet. Şimdi geç, geçtiğimiz günlerde değerli rektörümle telefonla konuşurken bir öğrenciyi e, Gebze Teknik Üniversitesi'ne yönlendiriyorum. Harita mühendisliğine girecek. Harita mühendisliği naçizane olarak e, benim bildiğim kadarıyla dünyada en geçerli on meslekten bir tanesidir.
Kesinlikle. Şimdi bir de Sadık Bey, biz tüm bölümlerimize bilişim altyapısını çok güçlendiriyoruz.
Hepsinde ama.
Hepsinde. Şimdi mesela harita mühendisliği bölümümüz sadece bizim bildiğimiz klasik haritacılık yapmıyor. Coğrafi bilgi sistemleri konusunda, yapay zeka konusunda, uzaktan algılama konusunda, yani harita mühendisliğinin içerisine girdiğinizde bazen şunu diyebilirsiniz, ya bunlar yapay zeka mühendisliğinde mi okuyorlar, bilgisayar mühendisliğinde mi okuyorlar, elektronik mühendisliğinde mi okuyorlar? Biz bilişimle o mesleği alan bilgisiyle bilişim bilgisini, alan bilgisiyle yapay zeka bilgisini birleştiriyoruz. Dolayısıyla hangi bölümden mezun olursa olsun kendi alanında da iş bulabilir, farklı bir alana, yan dallarda da iş bulabiliyor.
Yan dallarda da bulabilir. Hibrit olarak bu işi rahatlıkla...
Kesinlikle. İşte bunun içindir ki mesela bizim üniversitemiz iki yıl önce Yükseköğretim Kurumu'nun yapmış olduğu araştırmaya göre, ankete göre Türkiye'de mezunları en hızlı iş bulan birinci üniversite seçildik. Bunun da sebebi öğrencilerimizin aslında zeki öğrencilerimizin gelmesi değil, öğrencilerimizin eğitim aşamasında gördükleri e, de, ya, sahip oldukları deneyim.
Aslında mezun olduktan sonra değil, daha okurken.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki şimdi geçtiğimiz yıl e, yine hatırladığım kadarıyla siber güvenlik alanında Türkiye'deki ilk bölümü açan üniversite değil mi?
Evet, evet, evet. Siber güvenlik Türkiye'de dört, Meslek Yüksekokulu Türkiye'de dört üniversitede açıldı. Bunlardan bir tanesi de Gebze Teknik Üniversitesi. Siber güvenlik Meslek, Meslek Yüksekokulu iki yıllık bir okul. Biz siber güvenlik alanında siber güvenlik analisti, siber güvenlik operatörü yetiştiriyoruz. Aslında baktığınızda siber güvenlik çok önemli olmasına rağmen siber güvenliğin hangi konulara eğildiğini de iyi bilmemiz gerekiyor.
Tabii.
Önemli ölçüde personel ihtiyacımız aslında siber güvenlik operatörlüğünde ve analistliğinde. Hı hı. Yani siber güvenlik programı da yazabilir bizim öğrencilerimiz. Fakat daha çok mevcut sistemin işleyişini sağlamak, onun için de siber güvenlik meslek yüksekokulu çok önemli. Hatta bu bölümümüze gelen öğrencilerin bir kısmı lisanstan mezun olmuşlar, dört yıllık lisans eğitimi almışlar. Başka bir mesleği aslında icra ediyorlar ama ben gelip siber güvenliği öğrenmek istiyorum diyen öğrencilerimiz oldu ve çok çok da başarılılar.
Bu yılda lisansta üç bölüm açılıyor değil mi? Bunlardan bir tanesi veri bilimi analitiği ki bu biraz yabancı bir kavram gibi geliyor bize. Ötekisi endüstriyel tasarım ve yönetim bilişim sistemleri.
Kesinlikle. Şimdi Sadık Bey, son yıllarda özellikle son yirmi yirmi beş yılı baktığımızda aslında veri bilimi çok ön plana çıkıyor. Diyebilirim ki veri bilimi bugün en önemli bilimlerden bir tanesi.
Ve onun kullanılması.
Kullanılması. Bizim de Gebze Teknik Üniversitesi'nde mühendislik olarak zaten güçlüyüz. Bilgisayar mühendisliğimiz çok kaliteli, elektronik mühendisliğimiz çok kaliteli, işletme fakültemiz çok iyi eğitim veriyor, temel bilimler çok iyi eğitim veriyor. Son zamanlarda bu veri biliminin çok önemli olmasıyla birlikte sağlıktan e-ticarete, savunmadan spora kadar, her eğitime kadar her alanda veri, veri, veri diyoruz.
Eğitimden, her alan, iletişimde.
Ama bu verinin de artık bir formasyon çerçevesinde öğrenilmesi lazım. Verinin toplanması bir iştir. Verinin temiz olması bir iştir. Verinin modellenmesi bir iştir. Verinin e, analiz edilmesi, verinin bilgiye dönüştürülmesi, verinin bu bilgi doğrultusunda da sektöre aktarılması çok önemli olmaya başladı. Aslında bu kısım Konuları biz bilgisayar mühendisliği bölümünde, istatistikte, işletmede yapıyorduk. Hı hı. Ama veri çok önemli hale gelince, verinin boyutu çok büyüyünce artık bu konuda veri bilimi bölümünün açılması bir e, zaruret oldu. Biz de bunu açtık ve e, tahmin ediyorum ki ilk yılımız olacak, çok ciddi bir talep olacağını düşünüyoruz. Çünkü Gebze Teknik Üniversitesi, bu zaten interdisipliner bir bölüm.
Tabii ki.
Gebze Teknik Üniversitesi'nde zaten bilgisayarda, elektronikte, endüstride, ekonomide, e, iktisatta, işletmede çok kuvvetli bir üniversite. Bunlarla beraber harmanlayıp işe bir bütüncül olarak bakıp sistematik olarak bakılması çok önemli. Şunu da özellikle söyleyelim. Biz büyük veri çok önemli diyoruz ama büyük veri de her zaman veri midir? Bakıyorsunuz bazen terabaytlar boyutunda e, veri var ama veri temiz değil, veri düzgün alınmamış. İşte bu veri bilimi bu konulara odaklanacak, formasyon olarak olacak.
Evet. Endüstriyel tasarım ve bunun endüstri ürünleri tasarımından farkı ne?
Endüstriyel tasarım.
Ölçek mi büyüyor?
Şimdi bakın Sadık Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nde özellikle son yirmi beş otuz yılda bizim kendi özgün ürünümüzü geliştirme şeyimiz çok arttı. Birçok şirketimiz artık özgün ürününü geliştiriyor. Bizim beş kilometre çapımıza bakın, Gebze Teknik Üniversitesi'nin dört beş bin tane şey yapar görebilirsiniz. Teknoloji şirketi görebilirsiniz.
Patent üretim.
<coughs> Teknoloji şirketlerinin tamamı kendi özgün ürününü geliştiriyor. Özgün ürünü geliştirme oranı arttıkça da endüstriyel tasarım çok önem kazanıyor. Siz bir telefonu yapmasını bilirsiniz. Tüm teknik detaylara hakim olabilirsiniz ama bir tür telefonun da görselliği var.
Tabii ki.
Bir diyelim ki araba yapabilirsiniz. Arabanın da görselliği var. Başka herhangi bir cihazı yaparken görsellik de çok önemli. Tasarım da çok önemli. İşte tam diğer bölümlerimizde derinlik var iken endüstri mühendisliği de bu endüstriyel tasarım da bunu aslında harmanlayacak. Tam da zamanında açıyoruz, tam da yerinde açıyoruz. Çünkü çevremiz şirketlerle dolu, sanayi bölgesinin içerisinde şey yapıyor, yer alıyoruz ve çok ciddi sanayi projeleri yapıyoruz.
Doğru.
Biz de endüstriyel tasarım bölümü de olmazsa olmaz dedik ve açıyoruz.
Evet. Yönetim bilişim sistemleri Almanca enformatiğin Amerikancası, İngilizcesi diyebilir miyiz?
Aslında evet, İngilizcesi de Management and Information Systems, M I S diyoruz.
Burada da şimdi ben de internet konusunda doktora yaptım. otuz yılım internetle geçti. Bilgisayar programcısıyım, elektronik mühendisiyim. Ama son zamanlarda dijital dönüşümün artması, her alana internetin haberleşme, dijital haberleşmenin girmesi ile burada artık verinin yönetimi, bu dijital altyapının kurulumu ve yönetimi çok önem arz etmeye başladı. Program yazmak başka bir şey, interneti kullanmak başka bir şey, bir de bunun tasarımını yapmak. Yönetim bilişim sistemleri de bu konuda bir eğitim veriyor. Zaten biz bunu açmadan önce de üç dört yıldır yüksek lisans programı açtık. Kendimizi burada ispatladık. Çok iyi de kaliteli.
Peki buradaki işletmenin oranı ne kadar?
İşletmenin bilgisayar mühendisliğinin oranı diyebilirim ki yüzde elli elli.
O eşit, o derece.
Yüzde elli elli. Yani bilgisayar mühendisliği kadar derin programlama bilmesine gerek yok ama programlayabilecek. Burada bilgisayarın dijitalin işletmesi yapılıyor aslında. Bu konuda da çok uzman hocalarımız var. Kendimiz de hazırladık. İnşallah gelecek öğrencilerimize çok güzel bir eğitim vereceğiz.
Hem de nasıl güzel bir eğitim vereceksiniz. Ve gittikçe puanlar yükseliyor zaten. Gittikçe başarı sıralamaları küçülmeye başladı.
Kesinlikle.
İyi ki varsınız. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Bence gidin. E, gidin sonra teşekkür edin. E, ayaklarınıza sağlık katıldığınız için.
Sağ olun.
Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar birlikte olmak üzere. Esen kalın, iyi akşamlar efendim.